Alırken yemeğim lezzetli olsun diyorsan en ufak mantar hangisi ise onu almaya çalışacaksın. Onu alacaksın ki yemeğinde efsane bir görüntü olacak. Hem arpacık soğan gibi görünecek hem içinde kuzu gibi görünecek. Şimdi mantarlarımızı suyumuzun içine alıyoruz. Şöyle bir tanesini göstereyim. Çok büyük mantar almayalım. Çok da büyükse şöyle sapını kırabiliriz. İçine bir yarım limon sıkacağız. Limon suyu mantarlarımızı koruyacak. Hem suyun içinde bekleyecek. Bunu kenara alıyoruz. Soğanlarımızı biraz iri doğrayacağız. Arpacık soğan olsa elimizde tabii ki daha güzel, görselliği de daha şahane olur. Evde ne varsa diyoruz, evde bulunan malzemelerden yapmaya çalışıyoruz. İçine iki diş de sarımsak doğruyoruz. Tavuklarımız da mantarlarımızın büyüklüğünde olacak, soğanların büyüklüğünde olacak. Önce yemeğimizin tabii görselliği güzel olacak. Çok kalırsa şöyle parça bölüp tekrar devam edeceğiz. Videonun sonunda size güzel bir pilav tarifi vereceğim. Yemek önce göze hitap edecek, ondan sonra mideye. Burada 300 gram tavuğumuz var. Ortalama 4 kişilik yemek çıkacak. Ocağın başına geç. Tavamızın önce ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız ısındı, hemen yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu kareleri kaçırmayın. Limonlu suyun içerisinde belki 2 saat beklettim. Ona rağmen en ufak bir kararım olmadı. Mantarımızı ilave ediyoruz. Hemen şöyle mantarı iki çevireceğiz. Mantarla beraber soğanımızı da ilave ediyoruz. İkisini önce bir hafif karamelize yapacağız. Gösterelim. Mantarlarımız karamelize olmaya başladı. Soğanlarımız. Özellikle böyle yapıyorum ki yemeğin içinde çiğ kokusu olmasın, lezzet olsun diye. Tavuğumuzu ilave ediyoruz. Tavuğumuzu da kavurma işlemine devam ediyoruz. İçindeki ısıyı yükseltebilmek için kapak kapatacağım. Bundan sonra sulanması çok önemli değil. Gereken lezzeti verdik. Kapağımızı açıyoruz. Suyunu iyice çekti. İçinde hiç su kalmadı. Tavuklarımız da yavaş yavaş karamelize olmaya başladı. Tavuklarımız kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamızı çok iyi kavuracağız. Hem rengi güzel çıksın hem de yerken bizi rahatsız etmesin. Salçamız iyice kavruldu. Biberlerini ilave ediyoruz. 3 diş de sarımsak atıyoruz.
Sarımsakları sadece ortadan ikiye böldüm. Salçamız biberin her yerine değecek. Değecek ki yemeğimiz piştiğinde biberlerimiz aynı canlılığında dursun. 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Suyumuz üzerine geçecek. Bunu öyle bir kaynatacağız ki az bir su kalana kadar. Salça yoğunlaşacak. Dibinde çok az bir ekmek banmalık su kalacak. Kapağını kapatıyoruz. Hafiften de bir ırık bırakıyoruz. Unutursak taşmasın diye. Tenceremizin kapağını açıyoruz. Öyle gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Salça yoğunluğu verdi. Bir parça da şöyle gösterelim. Mantarlarımızı görüyor musunuz? Kar gibi. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da tuz atıyoruz. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Bir çay kaşığı pul biber. Yemeğimiz hazır. 5 dakika dinlendireceğiz. Hemen şöyle kapağımızı bir açalım. Dinlendirdim. Belki size yalan gelir ama içinden öyle kokular geliyor. Şu mantarın rengini görün. Kesinlikle yemek yaparken bu tavsiyelerime uyun. Mantarımızı iyice bir gösterelim. Arpacık soğan yoksa ne yaptık? Soğanı iri doğradık. Arpacık soğan gibi yemeğimize şekil verdik. Yemeğimizi şöyle bir çevirelim. Sıra geldi yanında yiyeceğimiz pilava. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Tam yarım fincan olmasın çünkü katı yağ da kullanacağız. Bir tatlı kaşığı da katı yağ atıyoruz. Elinizde zeytinyağı, tereyağı, hangi yağ varsa kullanabilirsiniz. Önce bunun bir erimesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar yağımız eridi. Hemen içine bir fincan şehriye boşalttım. Şehriyeyi önce bir kavuracağız. Rengini fazla kaçırmayacağız. Normal pilav gibi olmayacak. Yağın köpüğünden şehriyenin rengini görmezsiniz. Şehriyeyi bırakıp ocağın başından ayrılmayın. Şöyle arada kontrol edin. Şöyle gösterelim. Biraz da acele edeceğiz. Şehriye altın sarısı rengine dönmeye başladı. Çabuk yanar. Hemen 2 su bardağı bulgur boşaltıyoruz. Şehriye ile beraber bulgurları kavurmaya başladık. Bulgurun kavrulduğunu nasıl anlarız? Bulgurdan çıt çıt diye sesler gelir. Aynı mısır patlağı gibi bulgurun uç tarafı beyazlaşmaya başlar. Orta ateşte bulgurları kavurma işlemine devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle dikkatli bakın. Bulgurlar beyazlamaya başladı. Bu ne demektir? Uç tarafları beyazladı. Çıt çıt sesler geliyor. Baharatımı ver demektir. Suyumu ver demektir. Hemen içine yeteri kadar bir tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber.
Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atıyor. Bunda salça kullanmayacağız. Acı seviyorsanız pul biber de kullanın. Şöyle 2 çay kaşığı da pul biber attım. Bulgura su verirken 1'e 2 vereceğiz. Yani 2 bardak bulgur, 4 bardak su vereceğiz. Dördüncü bardak suyu da verdik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bu kaynamayı gördükten sonra kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Ortalama buna bir daha 15 dakika hiç dokunmayacağız. Bu 17 dakikaya da çıkabilir. Tam 15 dakika oldu. Kapağı açmak doğru değil, buharını kaçırmak doğru değil ama ben yine de size göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Göz göz olmuş. Bu ne demektir? Su kalmamış demektir. Yani dibe kadar gidiyor bu gözler. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Bir daha buna 10 dakika hiç dokunmayacağız. Buharıyla bir yumuşasın. Hemen şöyle pilavımızın kapağını açıyoruz. Bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu pilav yenmez mi? İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Tarife birebir uyarsanız mahcup düşmezsiniz. Şöyle bakın. Size güzel bir tel şehriyeli pilav oldu. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.